Neymiş yapacağımız şey çok önemli.
Hemen tarifi verelim.
Burada. Evet.
Ee, maydanoz kürü. Bir bardak ılık suya. Bir çay kaşığı maydanoz tozumuz var burada.
Evet. Maydanoz tozumuz var.
Evet.
Hemen alıyoruz. Tuzumuz var. Bir de sirkemiz var. Sirke, Maranki sirke deyince ne anlıyorsunuz? Bizim anlattığımız metotta sirke. Maranki sirke deyince, ha bir şeye Maranki dediğinizde birileri anlatıyor bu ülkede. Ali anlatıyor, Veli anlatıyor, profesör anlatıyor, doktor anlatıyor, kimyager anlatıyor. Bu millet kime inanacağını biliyor. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Onun için biz reklam yapmıyoruz. Maranki deyince size burada tarifini veriyoruz ya. Elmayı ne yapacaksın? Kabuğunu soyuyorsun. Alkali suyun içine koyuyorsun. Çalkalayıp üç hafta, üç ay bekletiyorsun. Bu Maranki sirke. Evinizde yapacağınız sirkeden bahsediyoruz size. Onun için bu metottur bu. Bunun bir kere daha altını çizmek içilebilir, içilebilir elma sirkesi olduğunu da söylemek istiyorum.
Evet. Şimdi ben bir çay kaşığı maydanoz <clears throat> tozu koydum.
Koyduk.
İçine biraz tuz ekledim.
Maydanozu az koymuşsun sanki.
Biraz daha mı koyayım? Bir.
Tabii koy tabii.
Peki, tamam.
Koy az daha.
Biraz daha koyalım.
Evet. Tamam, koyduk.
Tamam.
Çok güzel. Ne içinde bu? Bedeninizdeki göbek bölgesi, basen bölgenizdeki yağların atılabilmesi için, selülitlerinizin azalabilmesi için ne lazım? Lenflerinizin açılması lazım. Buradaki asitlerin kaslarınızın içinde küçük kılcallarda birikmiş o kasların içindeki asitler çekilip oradan böbrek yoluyla atılabilmesi için, yağların yakılabilmesi için, ödemlerin azaltılabilmesi için, ürik asitin bedenden atılabilmesi için bir formül.
Çıkma bu. Ben burada cebelleştim. <laughs> Şunu açmaya çalışıyorum.
Ben de işte konuşuyorum ki sen onları açıp yapasın diye. Evet.
Evet, sirke.
E, sirke. Bunları topluma anlatmak. Bunlar ilmimizin zekatı. Biraz daha, bir tane daha, üç tane.
Biraz daha. Bir tane. Öyle mi?
Üç tane koyalım.
O zaman üç tatlı kaşığı gibi oldu.
Koyalım. Üç tat az oldu yine.
E, biraz daha koyalım, tamam.
Koy, koy. Evet. Koyuyoruz.
Tamam. Daha koyayım mı?
Koyuyoruz. Yo, koy biraz canım, koy.
Peki.
Elinde çok sıkı yani böyle.
O zaman
Koy. Evet. Bakın. Buna tabi birazcık da sıcak su, ılık su. Suyumuz burada var. Tamam.
tamam mı?
Tamam.
Hayır, çünkü bir çorba kaşığı demişiz.
Yeterli. Hayır, içireceğim sana şimdi bunu.
Ha.
Ha, yani e, sıcak su da koyalım içine. Azıcık.
İçilebilir sirke kullanıyoruz değil mi?
Evet. Orada arkadaşlarımız yazdılar.
Şimdi
Tuzumuzu koyduk. Evet.
Evet, her şeyi koydum. Şimdi üzerine suyu ekliyorum.
Tamam, şimdi bunu bu şekilde e, bir sıcak su koyalım içine. Evet. Tamam.
Tamam.
Bu şekilde bunu
Şimdi bir çorba kaşığı elma sirkesi değil o zaman, daha fazla koyacağız. Yani böyle bir
şimdi bir yok, onları o kadar koyacağız. Bir çorba kaşığı ama seninki bu çorba değil ki bu. Tatlı kaşığının üçte biri.
biz bayağı koyduk ama.
Üçte biri ama.
Hı.
Yani bir çorba kaşığı dediğimiz yaklaşık e, bir çorba kaşığı.
Anladım. <laughs> Tamam, peki.
Tuzumuzu koyduk az, maydanozumuzu koyduk.
Evet.
Ne koyduk şimdi bunun içine? Bir saattir anlattığımız maydanozun faydasını koyduk.
Maydanozun evet tozu.
seksen dört mineralli kristal tuzumuzu koyduk içine. Tamam mı? Kristal.
Bir çimdik tuz attık.
İçinde bütün, evet bir çimdik sirkemizi koyduk. Elmadan yapılmış, içilebilir bakın.
Hı hı.
Şimdi bir tane de var, yer silmek için kullanılıyor. Ben onun için kullanıyorum. Bunları asitli demiyorum. İçilebilir. Elma sirkesini de koyduk. İçine birazcık suyumuzu koyduk.
Bu böyle bekleyecek mi biraz? Peki.
Birazcık bu maydanozlar özelliğini açacak. Ondan sonra bunu e, yani bir on dakika bu bekleyince şu tozlar açacak bakın biraz.
Ne kadar bekletelim hocam onu? Hmm.
Özelliği içine geçmiş olacak. Demek ki selülitleriniz varsa, göbek yağlarınız varsa, değil mi?
Heh. Ne zaman içeceğiz bunu? Ka- aç karnına mı? Sabah mı?
Aç karnına sabahleyin şimdi içemeyince insanlar bu gibi şeyleri gece yatarken içerseniz sabaha kadar size faydalı hale dönüşür.
Akşam? Hı hı. Hmm.
İçeriği temizler, dinlendirir, aşağı doğru böbreğinizi sabah beşe kadar bütün yapabilirsiniz.
Gece yatarken.
Artı yemek önceleri bunu içebilirsiniz. Ama ne var biliyor musunuz? Yemek öncesi içerseniz bazılarına sirke olduğu için midenizde şey olabilir. Yani bu ekşime yapabilir.
Herkes e, aynı e, şeyde mi içecek?
Hayır, şimdi sen e, kırk beş mi kaç?
E, her mesela ya altmış diyelim.
altmış diyelim. Evet, ben de seksen yedi kiloyum. Demek ki siz e, bunu şöyle bir yüz elli gramlık bardakta içeceksiniz.
Evet.
Ben bunu e, iki yüz gramlık bardakta içeceğim.
Hı.
Gece yatarken bunu içtiğinizde sabahleyin gece ne oluyor biliyor musunuz? Bize gelen bilgiler. Hocam diyor gece bütün bu böbrek bölgem kaşınmaya başladı diyor. Tatlı tatlı.
E peki uykuya bir sor- şey oluyor mu?
Hani hayır hayır tatlı tatlı.
Engeli olmuyor değil mi?
O sizi tamir ediyor içeride. Bakın bitkiler nasıl tesir eder adama? Biraz sıkıntı yapar. Her zaman alerji değildir ama siz siz olun. Her bitkinin size alerjisinin olup olmadığını da bir baktırın. Ama maydanozun alerji yaptığı ben kimse görmedim bugüne kadar. Böbrekleri attığı hı hı. için. Bunu aldık. on dakika geçti. Konuştuk. Ve burada e, Aslı'ya ve bize Şimdi şöyle.
Bir, bu kadar içsem yetiyor mu bana?
Yok, sana yetmez o kadar.
Biraz daha.
Tabii yani biraz daha böyle.
Hı.
Şimdi bunu alıyorsunuz. İşte kainatta mucize bir şey. Çok önemli. Niye bunu içiyoruz? Niye içiyoruz?
Çünkü bitkiler temizleyicidir.
Evet.
<laughs> Sebzeler de besleyicidir. <laughs> O yüzden içiyoruz.
Bravo. Bak gördünüz. Artık evet, alkış da yok hiç böyle, ne bileyim böyle. Çok önemli bak, Aslı'nın bu cümleyi kullanması sınıfı geçtiğini gösteriyor tabii.
Temizlenmek için içiyoruz.
Daha ilkokul bir. Yani ilkokul birde sebzeler demek ki temizliyor bedeni. Tamam mı? Bunun için hemen alıyoruz bunu burada.
Evet.
Bismillah. Sağ elle üç yudumda süzerek, oturarak tabii ki burada içiyoruz böyle. Evet. Gayet güzel. Çok faydalı bir şey.
Çok güzel.
Evet. Ben bunu içmeye devam edeceğim. Ben bunu içmeye devam edeceğim. Siz siz olun. Tabii ki e, bunu e, sirkeyi dediğimiz gibi biraz fazla koyduk içine. Bir tatlı şey, bir çorba kaşığını geçmemesi lazım.
Evet.
Bunu iki yüz bardağa kadar sulandırıp içtiğiniz.
Bu biraz hafif yaktı.
Yo, yak ama nasıl yaktı şimdi? Tuz.
Evet.
Tuzlu su. E, içiyorsunuz ya zayıflamak için bilmem ne İngiliz tuzu bilmem ne diyorlar.
Faydalı. Gülünü seven dikenine katlanır zaten hocam yani.
Ay, ya, yo, bunda hiç şifadır bu. Sadece sirkesi biraz fazlaydı. Bu da elma sirkesi. İnanın üç hafta, bak süresi.
Evet.
üç hafta buna devam edin, hayatınızın değiştiğini göreceksiniz.